Hocalı katliamı. Düşman ihanetinde yirmi altı Şubat doksan ikide altı yüz on üç can şehadetinde yürekler dağlandı Türk milletinde.
Azerbaycan ile bizler de yandık. Allah sabır verdi, öyle dayandık. Dostu ve düşmanı iyi anladık. Hocalı ders oldu, hiç unutmadık.
Kafirler bir olmuş, düşmandır bize. Bizler bir olunca gelirler dize. İki kardeş devlet, gelmişiz göze. Allah'ım sabır ver milletimize.
Kadın çocuk demez gidelim kefere. Kem gözle bakmışlar bize bin kere. Selam olsun bizden tüm şehitlere. Hocalı tarihtir, ibrettir bizlere.
Hak ile batılın mücadelesi, Müslüman milletin bitmez çilesi, şehadet bizlere büyük rütbesi, bu millet İslam'ın yılmaz bekçisi.